Sivas'ın nüfusu kaç?
Ee,
altı yüz yirmi üç bin. İstanbul'da kaç tane Sivaslı var?
iki, iki, iki buçuk.
La ne iki buçuğu? Üç, üç, üç milyon Sivaslı var İstanbul'da.
İstanbul'dan sonra herhalde en çok Sivaslı'nın olduğu yer Londra. Dün bir tane düğüne davet edildim. Sivasların düğüne. Benim arkadaşımın kardeşi evleniyor. Bir de düğündeyken şunu fark ettim. Abi bizim düğünlerle İngilizlerin düğünlerinin arasında çok fark var ya. Ben şu ana kadar Londra'da bir dört beş tane düğüne katıldım. Çok sıkıcı ya. Dün mesela ilk kez Londra'da bizim düğünlerden birine katıldım. Ya abi hareket desen var, yemekler havada uçuyor, ne bileyim içkiler, halay, davul zurna, ya ne varsa. Hareket var, hareket bizim düğünlerde. Benim çocukları da götürdüm kendimle. İlk kez onlar da düğün görsün dedim. Biraz şey dediler, çok gürültülüymüş.
That loud.
Too loud.
Yeah.
Bir iki kere daha götüreyim, onlar da bizden olur. Onun dışında bir şey merak ettim o düğündeyken. İşte salon çok güzel, yemekler, içkiler, kameraman, orkestra. Böyle bir düğün Londra'da kaça mal olur diye. Arkadaşım söyledi, tam tamına otuz bin pound'a mal oluyormuş.